Bu dersimizde ise statik dosyalarla nasıl çalışıyoruz öğrenelim. Şimdi biz de örneğin bir stil bilgisi ekledik, bir class bilgisi ekledik ve bunu ayrıca bir CSS dosyasını alalım ya da uygulamada bir resim dosyası kullanmak istiyorsak ki her bir filmin bir resim dosyası olabilir. Bunlar için ilk başta şöyle gelip projeye şöyle bütün hepsini şöyle kapatalım ve web projesini şöyle sağ tıklayalım. Buradan şöyle add bir new folder diyelim ve özel bir klasör ekleyeceğiz buraya. Www root isminde bir klasör. OK dediğimizde bu klasör zaten gördüğünüz gibi özel bir klasör olduğu için ikon da burada değişti. Ve bu klasör içerisine şöyle sağ tıklayalım, add ve buradan şöyle new folder diyelim ve buraya bir img klasörü ekleyeceğim. Ve bir CSS, bir de JavaScript için bir script klasörü ekleyeceğim. Şöyle CSS diyelim ve ayrıca da bir JS dosyası ekleyelim. Peki bu şekilde 3 tane klasörümüz olsun ve buradan daha sonra img klasörü içerisine şöyle bazı resimler ekleyelim. Bu resimleri ben gelip şöyle masa üstüne daha önceden aldım. Ve bu dosyaları şöyle 3 tane resim dosyası gelip bunu img klasörü içerisine sürükleyip bırakacağım. Siz de tabi IMDb sitesinden ya da herhangi bir film sitesinden bu şekildeki resim bilgileri bulabilirsiniz. Film resimleri bulabilirsiniz ya da ilgili projeyi zaten ilgili ders altından indirerek ilgili resimlere zaten ulaşabilirsiniz. Şimdi biz gelip wwwroot altındaki img klasörlerine, klasör içerisindeki resimlere ulaşmak istiyoruz. Bunları tabii ki gelip buradan her bir resim için dinamik bir şekilde tanımlayalım. Buradan controllers, buradan movie controller diyelim ve hazırlamış olduğumuz liste içerisinde ki tabii ki model ile biz bunu taşıdık. Dolayısıyla model içerisine gelelim ve burada ekstra bir property ekleyelim. Prop diyerek iki kere tab tuşuna basalım ve string diyerek buradan resim ismini burada belirtelim. Resim ismine gelip buradan şöyle image URL diyebiliriz bu şekilde. Bir isim olsun ve bunu şöyle kaydedelim ve movies'e gelelim ve burada eklemiş olduğumuz her bir film bilgisi için gelip buradan şöyle image URL bilgisine örneğin birinci film için 1.jpeg ve aynı şekilde bunları da alalım. Bunları da buralara ekleyelim. Bunlar da 2 JPEG, burası da 3 JPEG şeklinde olsun. Ve daha sonra dosyayı kaydedelim ve gelip biz bunlara tabi movies içerisinden ulaşıyor olmamız gerekiyor. Nerede gösterirsin resimler? Örneğin gelip ben buraya bir img etiketi ekleyeceğim ve bu src altında biz şöyle direkt slash diyeceğiz ve localhost'tan sonra başlayacağız. Yani şu anda resimlerin konumu localhost altındaki CSS klasörü. Www root'u bu işin içine katmıyor. Zaten slash dediğimizde ilgili CSS zaten img zaten geldi. Img tıklayalım ve img altında 1, 2, 3 JPG dosyaları burada sıralandı. Ancak biz bunları tabii movie içerisinden alacağız. Sonuçta dinamik olarak biz bu bilgileri gönderiyoruz ve göndermiş olduğumuz bilgiler içerisinde image URL bilgisi var. Dolayısıyla burada at işareti aracılığıyla ilgili movie'ye ulaşacağız ve bunun altındaki image URL bilgisini alacağız. Dolayısıyla getirmiş olduğumuz her bir resim bilgisi için bir div oluşturulacak. Örneğin 3 tane Movie objesi gönderdiğim için 3 kere ilgili for döngüsü döndürülecek ve 3 kere de burada film class'ına sahip olan div oluşacak ve her bir div içinde bir img ve img'nin altında bir JPEG, 2 JPEG, 3 JPEG şeklinde bu bilgiler buraya gelecek. Örneğin resimlerinde SEO açısından önemli olan, örneğin gelip buradan şöyle movie nokta title bilgisine, örneğin filmin ismini bu şekilde aktarabiliriz. Peki bunları yaptıktan sonra gelip uygulamayı çalıştıralım ve burada resimler gelmeyecek. Bunun için ayrı bir ayar yapmamız gerekiyor. Şöyle çalıştıralım ve buradan ilgili movie nokta movie slash list'e gidelim ve gördüğünüz gibi resimlerin gelmediğini burada görüyoruz. Sağ tıklayalım. Buradan şöyle yeni sekmede aç diyelim ve resme baktığımızda gördüğünüz gibi aranılan dizin direkt localhost altındaki img altındaki bir JPEG. Ancak konum doğru, ancak bu resimler şu anda uygulama tarafından izin verilmiyor. Bunlar korunuyor. Biz bunları kullanıma açıyor olmamız gerekiyor. Peki bunları kullanıma açmak için bir middleware'e ihtiyacımız var. Bu middleware'i de startup içerisinde ekliyor olmamız gerekiyor. Gelip buradan şöyle configure kısmına geleceğiz ve buradan app.use static files ismindeki middleware'i burada aktif edeceğiz. Bu www root klasörünü kullanıma açar. Peki gelip artık uygulamayı çalıştıralım. Ve gelip buradan movie list'e gelelim ve geldiğimizde gördüğünüz gibi her bir film için eklemiş olduğumuz resim bilgileri bu şekilde gelir. Resmi yeni sekmede aç dediğimizde gördüğünüz gibi img'nin altında 1.jpeg burada gelmiş oldu. Peki bunun haricinde gelip CSS klasörüne şöyle sağ tıklayalım. Buradan şöyle new item diyelim ve bir de CSS dosyası ekleyelim. Buradan şöyle CSS buradan bulalım. Ve CSS dosyasına gelip şöyle style.css olsun ve burada eklemiş olduğumuz CSS içerikleri iki yerde de aynı şekilde. Dolayısıyla ben gelip bunları buradan şöyle keseceğim ve bunu style CSS'in içerisine alacağım, kaydedeceğim ve şurayı artık sileceğim. Ve aynı içeriği biz hatırlarsınız ki index CSHTML'de de oluşturmuştuk. Dolayısıyla burayı da silelim. Ve biz bunları artık buraya şöyle CSS'e link şeklinde ekleyebiliyorduk. Tab tuşuna basalım ve burada artık CSS altındaki style CSS'i bu şekilde aktarabiliriz. Sonuçta www root'u biz middleware aracılığıyla kullanımı şu anda açtık. Aynı kullanımı gelip burada da aynı stili dosyasını burada da kullandığımız için buraya da alalım ve gelip uygulamayı çalıştıralım. Ve gene borderları görüyorsak demek ki style CSS dosyamız aktif edilmiş. Baktığımızda bakın style CSS aktif edilmiş. Buradan gördüğünüz gibi CSS tıkladığımızda gördüğünüz gibi localhost, CSS ve style CSS. Aynı şekilde movie list'e gelelim. OK dediğimizde Gördüğünüz gibi aynı şekilde CSS dosyamız aktif. Gayet güzel. Şimdi biz dediğimiz gibi wwwroot altına CSS, image ya da JavaScript dosyalarını ekledik. Ancak wwwroot haricinde de bazı klasörleri dışarı açma isteğinde bulunabiliriz. Örneğin npm kullanarak harici paketleri projemize indirebiliriz. Dolayısıyla harici paketler node module isminde bir klasör içerisine eklenir. Bu gibi harici dosyalar olabilir. Bunun için de gelip Google'da .NET Core Static Files şeklinde bir arama yapalım ve ilgili Microsoft'un web sitesini ziyaret ettiğimizde burada şöyle aşağıya doğru inelim. Wwwroot için bizim yapmamız gereken app.useStaticFiles. Bunu ya zaten yaptık. Dolayısıyla wwwroot içerisine eklemiş olduğumuz klasörler artık kullanıma açık. Ancak wwwroot haricinde örneğin myStaticFiles isminde bir klasörü projeye eklemiş olsak ve bunun altında image klasörü olup bu resimleri dışarıya açmak istesek ya da dediğimiz gibi örneğin npm kullanacaksak npm dosyaları node modules isminde bir klasörle ana root içerisine eklenen bir klasör. Bu klasörü dışarı açmak istediğinizde ise yapmanız gereken ilgili kod satırı da eklemek. Gene app use static files ancak tabii üst satırda kalacak. Yani wwwroot için burası kalacak ve bunun altına ekstra app.useStaticFiles şeklinde tekrar bir satır açacağız ve burada da new static file option'a iki tane parametre vereceğiz. Verecek olduğumuz parametre uygulamanın ana dizini ve onun altında eklemiş olduğumuz örneğin node module klasörüm ya da abc klasörüm, hangi klasörse bu klasörle uygulamanın root'u altında, ana dizin yolu altında bu klasörü birleştireceğiz path.combine ve request path'e de dışarıdan nasıl ulaşacağız bu dosyalara? Örneğin slash static files. Yani biz artık wwwroot'a bir isim veriyor muyuz? Hayır, direkt wwwroot altında herhangi bir img ya da css klasörüne img slash örneğin 1.jpeg ya da css slash stil.css şeklinde ekledik. Ancak biz buradan bir takma bir isim veriyoruz buradan static files şeklinde ve artık örneğin altındaki resimlere nasıl ulaşacağız? Buradan şöyle slash tilde eklemeniz gerekmiyor. Slash dedikten sonra static files bizim artık burada tanımlamış olduğumuz yolu burada temsil ediyor ve static files altındaki image ya da başka bir klasöre bu şekilde ulaşabiliriz. Yani www root altı haricinde herhangi bir klasörde dışarı açmak isterseniz yapmanız gereken bu dokümanı takip etmek. Ben Bootstrap kütüphanesini kullanacağım bir sonraki dersimden itibaren uygulamayı daha güzel hale getirmek için. Tabii ki Bootstrap kütüphanesini projenize indirebilirsiniz ya da harici CDN üzerinden, yani internet üzerinden de bu CSS dosyasını alabilirsiniz. Dolayısıyla ben bunu internet üzerinden alacağım. Ancak projeye indirip node modülü kullanmak isterseniz de yapmanız gereken buradaki adımları takip etmek.